Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan. Bu defa bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Neyin duyurusu derseniz yeni dönemin yayın programıyla alakalı bir duyuru. Bu dönemde yani Şubat ayından itibaren Şubat, Mart, Nisan ne kadar giderse artık yeni programımızı ben size açıklayayım. Şu anda ekrana gelmiş olması lazım. Nerede? Şuradadır evet. Programı görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra gördüğünüz gibi şaka değil, günde 2 video var. Eğer elimden gelirse tabii ki mümkün olduğu sürece gittiği yere kadar günde 2 video yayınlamaya çalışacağım. Yeni bir şeyler deniyorum arkadaşlar. Şimdi programı görüyorsunuz. Programda pazartesi, salı, çarşamba, pazartesi, salı günleri ikişer video var. Perşembe, cumartesi, pazar ikişer video var. Sadece çarşamba ve cuma günlerinde esasen bir video var. Ama olduğu sürece de Hearthstone videosu o günlerde gelecek. Yani anlatabildiysem eğer. Yani normal şartlarda Hearthstone videosu geldiği sürece çarşamba saat 8 ve cuma saat 8'de gelecek. Ama eğer Hearthstone videosu yoksa o günlerde tek video olacak. Bunu baştan herkes haberi olsun. O günlerde neden ikinci video yok falan diye, eğer olmazsa tabii diye çok şey şikayet falan etmeyelim bilmeden. Şimdi programa gelince, programda yayın saatlerimiz belli. İki tane yayın saatimiz var. Birincisi 6'da, ikincisi 8'de. Bunu ileride değiştirebiliriz. 6'daki muhtemelen değişmez de 8'i acaba daha geriye mi alsam, daha ileriye mi alsam ondan emin değilim. 8 iyidir galiba ama 6 sanki ideal bir saatmiş gibi geliyor bana. Pazartesi günü ilk bölüm Europa Universalis'ten gelecek. Pazartesi günü. Ertesi şeyde de ikinci bölüm olarak da saat 8'de Babür İmparatorluğu, en azından şimdilik, yani Empire Total War. Daha sonra bu seriler bittikçe, ki mesela Endülüs serisi bittiği zaman Europa Universalis'te yeni bir seri başlatacağız. Bunun yerine geçecek seri. Bu programda Europa Universalis diye isimlendirdim. Öbürünü Babür İmparatorluğu diye isimlendirdim. Çünkü Empire Total War bittiği zaman Empire Total War, yani Babür İmparatorluğu bittiği zaman Empire'dan devam etmeyebiliriz. Değişebilir. O yüzden ona Babür İmparatorluğu dedim. Salı günü sabah Civilization 5 serisi var. Bizim şimdiki Türk modu. Daha sonra değişirse de başka bir şey olur. Ama bu daha uzun bir süre gidecek böyle. Sabah diyorum yani saat 6'daki yayınımız. Ondan sonra saat 8'deki yayınımızda Attila Total War'da yani Emeviler serimiz devam edecek. Çarşamba günü yine Europa Universalis var sabah. Akşama videomuz olursa Hearthstone'dan gelecek. Perşembe günü sabah yine Civilization, sabah, hep sabah dedim ya. Hep sabah diyorum. Sanki sabah ve akşam varmış gibi. Ya ikisini de akşam saat 8, pardon saat 10, 18 ve 20.
Her neyse, saat 18'de Civilization 5'ten gelecek bölüm Perşembe günü ve öğleden sonra da Empire Total War Babür İmparatorluğu olacak. Cuma günü sabah Attila Total War var. Emeviler serimiz. Öğleden sonra yine aynı şeye döndüm. Cuma saat 8'de ise video olursa eğer Hearthstone'dan gelecek. Olmayabilir tabii ki. Cumartesi pazara gelelim. En önemli günler cumartesi pazar, çünkü herkesin tatili. Keza benim de tatilim. Cumartesi günü Europa Universalis saat 6'da, ondan sonra Empire Total War geliyor saat 8'de. Pazar günü ise arkadaşlar yine 6'da Civilization ve 8'de Attila Total War'dan bir bölümümüz gelecek. Eğer başarılı olursa bu yöntemim, eğer devamını getirebilirsem bu şekilde devam edeceğiz. Ama ufak bir fark var, onu aslında başta söyleseydim daha iyi olurdu. Şimdi günde 2 bölüme çıkartıyorum ama tabii eğer yarım saat 40 dakikalık bölümler olsa bunlar hayatta başarılı olamam. Yani benim gidip normal çalıştığım işi bırakmam lazım. Hafta içi çekim yapmam lazım. Şimdi böyle bir şey imkansız olduğu için de benim bölümleri kısaltmam gerekiyor. Bölümleri kısaltmak birazcık dengeleme amaçlı. Yani bölüm sayısını artırıyorum ama sürelerini biraz kısaltıyorum. Böylece sık sık bölüm yayınlamış olacağım. Yani bir nevi dengeye oturtmam lazım bir şekilde. Bunu da nasıl sağlarım diye düşündüm. Ben diyorum ki normalde yarım saatlik bölümler yapıyordum. Ben bunu 20 dakikaya çekeyim. Yani çok azaltmamış olacağım ama bölüm sayısını arttırmış oluyorum. Bir çeşit dengede kalıyor aslında. Bakalım olursa böyle devam eder. Olmazsa eski sisteme geri dönebiliriz bir ihtimal. Görelim bakalım. Deneyeceğiz en azından. Yani hemen şey yapmayın. Abi böyle olmasın bilmem ne falan filan işte saldırmayın. <laughs> Bir deneyelim bakalım. Bakalım yani birkaç hafta belki bir iki hafta. Belki ben zaten bununla başa çıkamayabilirim. Belki çok sayıda bölüm olduğu için. Daha fazla zaman harcayacağım çünkü çekimlerde. Bir bakalım. Olursa gider, olmazsa eski sisteme geri döneriz inşallah. Programımız böyle arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir tablo daha yayınlayacağım arkadaşlar. Bu tablomuzda hangi serinin hangi gün ve hangi saatte çıktığı görünecek. Şu yukarıda görebilirsiniz. Bu bizim normal programımız. Bu da saatlere göre programımız arkadaşlar. Bunu da ne bileyim anlaması belki daha kolay olur. Akılda kalması daha kolay olur diye bu şekilde yaptım. Hangisi aklınıza daha rahat kalıyorsa ona bakarsınız. Bunları da Facebook sayfamızda fotoğraf olarak yayınlıyorum. İsteyenler fotoğrafı indirip nerede ne vardı her seferinde Facebook yani her seferinde de bakmak açısından daha kolaylık olsun diye kafanıza göre takılın arkadaşlar bu şekilde. Başka şimdilik bu kadar arkadaşlar. Facebook sayfamızda duyurular için mutlaka takip edin arkadaşlar. Facebook sayfasında bazen mesela bir sıkıntı oluyor, video gelmeyecek. Ben oradan duyurusunu yapıyorum. Takip etmeyenlerin haberi olmuyor. Boşuna beklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden takip ederseniz faydalı olur.
Evet, bir dahaki bölümümüzde inşallah tekrar görüşmek üzere. Hadi eyvallah.